Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Cavanşir. Bugün Age of History 2 oyununu oynuyorum. Birçok kişi bu oyunu bilir. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Ülke Demis of Nations'a biraz benzer ama daha iyi bence. Ülke oluyorsun ve savaşıyorsun, ne bileyim, ittifak kuruyorsun falan. İlk başta tabii ki kimse saldırmamıza izin vermiyor. Albanya olarak oynuyorum. 5 Mayıs yıl 5. Bir tek hile kullandım, o da teknolojiyi 100 yapmak. Bunun dışında hiçbir hile kullanmayacağım oyunda. İlk olarak ordu bakımını fullleyelim. Ordumuza da çok para gitmesin. Yönetim maliyetini de düşürelim. Vergi geliri ve ekonomi büyümesi. Biraz da nüfus artışına ver. Üretim gelirine de. 10 tane kaldı. 5 buna. 5 buna. Aha. Vergiyi bu çizgide tutalım. Küçük tutma çok da bir işe yaramaz. Bunu da çizgide tut. Yatırımları çizgide kalsın. Biraz da araştırmaya ver. Çünkü yüzden de öteye geçebiliyoruz oyunda. Teknoloji 1.0'ın da önüne geçebiliyor. Şimdi ilk turda hiç kimseye saldırmaya izin vermiyor oyun. O yüzden diplomatik ilişkiler yapacağım. Atropatena ile ve Roma ile. Roma ile biraz ilişkileri iyileştirelim ki biraz güvende olalım. Partlarla ilişki geliştirmeyelim çünkü ileride belki saldırırız. He, bayağı büyük ama. Neyse. Tamam, ilişkileri geliştirdik. 63. En büyük Bakü. O yüzden Bakü. En büyük şehir Bakü olduğu için Bakü'yü biraz geliştirelim. Yatırım yapalım. Burada sıralamada öne geçmek için ekonomik olarak büyümemiz daha iyi. Bu sayede diğer ülkelerden daha önde oluruz.
Bu partlar bizle ilişkileri iyileştiriyor. İyi olur. Bakalım. Alanya. Bunlarla biraz ilişkilerimiz iyi. Bize Ermenilerle de hakaret edelim. Zaten oraya saldıracağım. Tamamdır. Şimdi yavaştan ordu basalım. Saldırmak için. Bir de yatırım yap. Gelirimizi yükseltelim. Birkaç tur böyle geçsin. Çok da büyük bir değişim olmadı. Bunlar bize hakaret etmiş. Şimdi bunlar. Ha. Neyse. Burada basalım biz. Sonra da saldıralım. Atropatena'yla. Oo. Okey, direkt ittifak kur. Bu da oradan bize yardım etsin. Kim? Çok da önemli değil. O zaman savaşa hazırlan. 10 turluk. Bize bir iyice ordu toplayalım. Yok, ikmal kampı yapmak şimdilik çok da şey değil. İstanbul Boğazı. İstanbul burada. İstanbul Boğazı nasıl orada? Neyse. Yine yetişti. Oyun kaydedildi. Burada da biraz ordu getiririz. Biraz da böyle yatırım yap. Gelişimi artırıyor bu. Ekonomiyi 71 artırır. Biraz da parayı toplayalım. Şimdi ne kadar artırır? 144. İki tur kala bir yatırım yapacağım. Tamam. Kim bu? Hı. Tamam, şimdi savaş başladı. T82 var. Buraya 94 gönderi yeter. Bir kısmını buraya, bir kısmını da buraya. Burada da tekrar eğit. Hareket puanı yok. Tamam.
2000. Kötü oldu ya. Uy. Alanları bir ticaret savaş ilan et şuna karşı. Alanlar oradan zayıflasın, biz de buradan işimizi göreriz. Bunu oraya değil de buraya getir. Topraklara çok da giremezsin. Tamam. Aha, alanlar ticareti kabul etmiş. Şimdi tek isteğim alanların Ermenileri karşı savaş saldırısı zamanı Ermeniler buradaki orduyu alanlar tarafı yöneltsin. Öyle olursa çok iyi olur. Tabii ki ama bunlar da Ermenilerin çok fazla topraklarını işgal edemez çünkü ben daha çok istiyorum toprakları. Atropatena de oradan yardım ediyor. Şimdilik iyi. Tek başımıza çok da bir şey yapamayız çünkü. Onlar oradan gitti. Biz başkenti alalım. Tekrar. 152. Ay. Tamam, başkent falan kurtuldu. Tamamdır, şimdi de barış. Tamam. Modern Azerbaycan topraklarını almış oldum. Bir nevi. Hadi geri kalan ama alanlar alacak. Alanları nasıl onlara karşı barış yapmalarını ikna edebilirim? Öyle bir şey yok. Hayır, onlar da zaten barış imza anlaşmasına katılmış. O zaman iyi.
Burayı da ne zaman vermeyi düşünüyor? Heh, tamam, orayı da geri verdi. Atropatena ile ilişkileri iyi. Alanya'dan da iyi. Alanlarla da ittifak yok ya, yok. Gerek yok. Roma ile iyi yapalım ki ileride bize saldırı falan saldırı tehlikesi oluşturmasın. Tamamdır. Ne kadar olmuş? 10 dakika. O zaman ben şimdilik burada keseyim. İkinci bölümde direkt ardından çekeceğim. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.